Merhaba arkadaşlar. on dört Ocak Cumartesi Adana birinci ve ikinci altılı ganyan tahminimi paylaşacağım. Birinci altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak yedi, sekiz, dokuz, altı. Birinci ayak yedi, sekiz, dokuz, altı. İkinci ayak yedi, beş, on bir, sekiz, on iki, bir. İkinci ayak yedi, beş, on bir, sekiz, on iki, bir. Üçüncü ayak yedili plasenin birinci ayağı iki, beş. Üçüncü ayak iki, beş. İkinci altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak bir numara Efkarlı Efe Ahmet Çelik'le tekimizdir. Birinci ayakta bir Efkarlı Efe tekimiz. İkinci ayak on, üç, bir, dört, sekiz, yedi. İkinci ayak on, üç, bir, dört, sekiz, yedi. Üçüncü ayak iki, altı, bir, üç, dört, beş. Üçüncü ayak iki, altı, bir, üç, dört, beş. Dördüncü ayak sekiz, dört, iki, bir, beş, altı. Dördüncü ayak sekiz, dört, iki, bir, beş, altı. Beşinci ayak sekiz numara May Sarayerlim Hışman Çizik'le tekimizdir. Beşinci ayakta sekiz numara May Sarayerlim tekimiz. Son ayak iki, dokuz, sekiz, üç, on üç, on iki, yedi, on, bir. Son ayak iki, dokuz, sekiz, üç, on üç, on iki, yedi, on, bir. Adana tahminlerim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.